O sabah, Atakum ilçesi Adnan Menderes Bulvarı'ndaki araç trafiği vatandaşın dikkatinden kaçmamıştı. Değişik markadaki araçlar yol boyunca park ediliyor, sürücüler de bir minibüse doluşup bölgeden ayrılıyordu. Adnan Menderes Bulvarı'nda yaz mevsiminin hafta sonlarında bile böylesine yoğunluk görülmemişti. Atakum'dan bizleri arayanlar bunun nedenini merak etmişti. Araştırdık, soruşturduk. O sabah, Karabük Cumhuriyet Başsavcılığınca 50 ilde araç stokçuluğu yapanlara karşı gerçekleştirilen operasyonun öğrenilmesinden sonra bazı galericiler o araçları saklamak için bulvara park etmişlerdi. O gün golf kulübünün otoparkı dahil olmak üzere bulvar boyunca tek bir araçlık park yeri kalmamıştı. Öğle saatleriydi ve işletmelerin çoğu da boştu. O araçlar ne o bölgede oturanların ne de işletmelerin müşterilerine aitti. Kimlerdi bunlar? Bu yöntemin hemen hemen her büyük kentte uygunlandığını öğrendik. Boş araziler, inşaatı süren siteler ve rezidans otoparkları ikinci el araçlarla doluydu. Şimdi Türkiye'nin birçok yerinde Cumhuriyet Başsavcılıkları harekete geçmiş durumda. Soruşturmalar, sahtecilik, dolandırıcılık, ihtikar ve fiyatları etkileme suçlarından açılacak. Öyle ya bu gidişe bir dur demenin zamanı gelmişti. Bunun için de laf değil eylem gerekti. Bu işin nasıl yapıldığı biliniyor artık. Sıfır araçları, ikinci el piyasasına düşünerek üretici tarafından belirlenen fiyatın üzerinden satmak isteyen bazı bayiler bu yönteme başvuruyor. Mesela, bazı bayiler, üretici markalardan aldıkları araçları kendi kurdukları ikinci el satış şirketine satıyor, yani satış gösteriyor. Otomatik olarak o araç ikinci el oluyor, buradan da fahiş fiyatlarla vatandaşa satılıyor. Yine bazı bayiler, çalışanlarını, akrabalarını ve yakınlarını vurguna alet ediyor ve bu şahıslara satış gösterilen araçlar, daha sonra ikinci elden pazarlanıyor. Aracı liste fiyatından satan firmalar, kredi yoluyla büyük kazançlar elde ediyor. Yani, o sabah Atakum ilçesi Adnan Menderes Bulvarı'ndaki araç trafiğinin nedeni, bu yöntemle büyük kazançlar elde etmek isteyenlerin yaşadığı panikten kaynaklanmıştı. Bu şehirde herkes herkesi biliyor. O araçların kimlerin olduğunu da. Marketlerdeki fahiş fiyatla satılan 10 liralık bir ürüne müdahale edip, veryansın edenler, büyük vurgunu yapanları görmemezliğe gelebilir mi? Bayide araç yok ama ikinci elde sıfır araç çok. Nasıl oluyor bu? O zaman bu millet, bir zamanlar Reha Muhtar'ın dillere pelesenk olan o haykırışını hatırlatmaz mı? Nerede bu devlet, nerede bu millet, diye.